Merhaba arkadaşlar, bugünüme hoş geldiniz. Bugün ben size soğuk bir havadan bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Bir de size bakın bu kasımpatlarını anlatacağım. Biraz onlardan bilgi vermek istiyorum. Yani yaptığım şekil olarak. Bakın yaprak güzellerim, ışıkta güneş yok arkadaşlar bugün. Bakın arkadaşlar, güneş olmadığı için aşağı çiçeğini sarkmış. Hiç de açmak, yani yukarıya kaldıramıyor bakın açmak için. Ee, sardunya böyle fide halinde getirdim arkadaşlar. Ee, tomurcuk e, vermişti ve kıyamadım, bakalım çiçek açsın bekleyeceğim ama rengi çok güzel arkadaşlar. Bakın. Çok harika bir renkler arkadaşlar ya. Çok hoşuma gitti renkleri. Bakın. Yani güneş yok. İki gündür güneş açmıyor arkadaşlar. Böyle ışıktalar çok şükür. Bakın.
Bakın camı açtım arkadaşlar. Esintimiz var. Bugün biraz soğuk. Biraz derken gece de çok soğuk olmuştu. Bakın. Arkadaşlar ben bu kasım patlarını böyle şimdilik e, toprağa koydum. Bakın. E, toprağa diktim arkadaşlar. Ben bunlardan anlatayım. Toprağa e, köklerinin e, ilaç sıkmışlardır diye hediye getirildi arkadaşlar. Bana hediye gönderildi. Ve e, ilaç sıkılmıştır diye orasını aldım arkadaşlar. Ve toprağa e, sapladım, diktim yani. Öylece e, diktiğim an tutuyor bütün e, kasım patları arkadaşlar. Beyazlarda tutmuştu. Sarılarda da tutmuştu arkadaşlar. O yüzden tekrar bunu uyguladım. Şu renklere bayıldım. E, tutarsa tekrar size paylaşacağım tabii ki. İnşallah tutar arkadaşlar. Renklere bakın. Tutarsa inşallah bahçeye her yere dikerim. Çok güzel renkleri var. Sarı mesela dolu dolu. İçi dolu dolu arkadaşlar. Tek tek yalın katı da var. Bakın. Mesela bu tutmuştu. Bir de beyaz olan tutmuştu arkadaşlar. Papatya şeklinde olan. İnşallah bunlar da tutar. Öyle ümit ediyorum. Çok güzel renkleri var. Ee, kasım patları yani kolay tutan bir çiçek arkadaşlar. Bence sapından tutuyor çünkü ben bunu geçen yıllar hep denemiştim, iki sene önce. Tabii ki o zaman farklı güzel büyük balkonum vardı. Orada çoktu. Böyle ağaç formunda olmuştu. Kocaman olmuştu sarılar arkadaşlar. O zaman video çekmem yoktu tabii ki. O zaman e, başlamamıştım. E, sonradan sonradan başladım. Yani sayfama paylaşmadım sonradaki oradaki çektiğim videolarımı arkadaşlar. Bakın. Ve e, sardunyalarım şimdilik dinlenmede derken tomurcuklanmış aslında. Burası güzel güneş alıyordu. Bugün bir soğukluk var. Öyle bir e, size e, kısa da olsa bu bilgiden anlatmak istedim. Çünkü deney, e, deneyim yaptım ben arkadaşlar bu kasım patlar konusunda. Ama bu katlı e, bunlar hep böyle aşılamayla oluyor. Yani o yüzden e, tutar mı tam bilemiyorum bu renkli ebruliler. O yüzden size de bunu e, paylaşmak istedim. Tutarsa da paylaşacağım arkadaşlar. Bakın sardunyalarım şimdilik e, yavaş yavaş şu çiçekleri soldurdu bıraktı. Ama güzel e, yaprak formları çok güzel görünüyor. Bakın.
Böyle. Bakın. Renk katmış oldu arkadaşlar çiçeklerim içine, videonun içine. Bakın harika bir kasımpatı. Çok bayılıyorum kasımpatlarına. Bahçede bayılıyorum arkadaşlar ya. Bahçede olsun. Yani hemen çıktığın zaman kapı, kapında kasımpatı olsun. Kasım ayının güzellikleri. on Kasım'da açıyordu arkadaşlar benim e, kasımpatlarım. Yani o zaman boldu tabii ki. Sonradan e, yer değişikliği yüzünden e, birazını annemde bıraktım ve e, sulanmadığı için kurudu. Bakın e, tomurcuklar var. E, havalar sıcak gittiği için e, biraz çiçeklerde aldanma var. Yani ceylan gözleri bile açmıştı. E, önceki videomda göstermiştim arkadaşlar. Tomurcuktaydı. Böyle arkadaşlar şimdilik. Bu rüzgar gülünü de buraya taktım. Hiç e, esmiyor gibi. Çok çok esinti almıyor burası. O yüzden bakın e, nergislere de çok bayılıyorum arkadaşlar. Kokusu muhteşem. Bu da gelmişti hediye. Ve suya koydum. Bunlar tutmuyor e, öyle daldan falan. Kasımpatları mesela e, suda değil de toprakta erken tutuyordu arkadaşlar. Bakın çok güzel sarı sarı katlı. E, önceden yalın katlar vardı arkadaşlar. Böyle e, orkidem hala çiçekleri güzel ve bol. Bakın. Bakın bu açmamış tomurcu olan. Nasıl güzel. Maşallah. Böyle arkadaşlar. Yaprak güzelim. Yaprak güzelim şimdilik hiçbir sorun yok. Çok şükür. Bakın pembeleşmeye. Çok güzel güneş alırsa pembeleşiyor. Boyu çok güzel oldu. Bu da e, çınar begonyaymış arkadaşlar. Bunu da aldım, diktim ama tutar inşallah, bir dal verdi komşum. E, büyük bir saksıya dikerim tutarsa. Begonyaları da çok seviyorum arkadaşlar. Çiçek açımları çıtır çıtır sürekli çok güzel çiçek açıyor size sardunyalar gibi. Mesela cam güzellerine bayılıyorum ve katlı olanlar daha da güzel arkadaşlar.
Böyle harika menekşelerim maşallah. Size göstereyim istedim. Bakın arkadaşlar. Bu tekrar tomurcuğa durdu. Çok güzel. Bakın tomurcukları maşallah. Bu da yapraklanma formu yerinde. Bakın arkadaşlar, bir de menekşemden, bardak menekşesinden kelle uçurdum, koparttım, getirdim. Bakın tuttu ve çimlendi, demek ki alttan filizler verdi ortadan arkadaşlar. Bu da benim gelin teli suda olan arkadaşlar. Bakın renklenmesine. Çok güzelsin. Küçük saksıda. Menekşelerim böyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. İzleyip abone olursanız, bildirim zillerini açarsanız videolarımdan haberdar olursunuz. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.